Evet gençler, edebiyat kampımızın ilk kısmına hoş geldiniz. İslamiyet öncesi, geçiş, halk, divan hepsi bu videoda. İlk kısmını tabii ki de İslamiyet öncesi ve geçiş döneminden başlıyoruz. Arkadaşlar burada çok fazla bilmemiz gereken inanılmaz boyutlarda bilgiler yok. Tamam mı? 3-5 basit şey var. Onları iyi öğrendiğimiz takdirde buradan soru kaçırmayız. Çok zorlamadıkları takdirde. Bir dönem zorlamışlardı buradan. Bir zor soru gelmişti. Kallem kara, papam kara sorusu. Eskiler bilir. Tamam mı? Onun dışında çok zor soru sormuyorlar ama buradan. Zaten bir soru, iki soru maksimum geliyor. Burada işte koşuk, sav, sagu falan o tarz şeyleri öğrenip sonra işte belli başlı Uygur dönemi yazılı metinlerini falan öğrenip destanları bir yere kadar bilip artı geçiş döneminin 4 önemli çok 4 önemli geçiş dönemi eserini iyi bilip, tamam mı? Biliyoruz zaten işte Divanı Lügat-ı Türk, Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Biliği, Ahmet Yesevi'nin Divan-ı Hikmeti ve Atabetül Hakaik.
Atabetül Hakaik.
Yani tamam bak 4'te 3 yapıyorum bak hala da düşünün yani. <laughs> Neyse bunları falan iyi bileceksiniz. Bir günde halledeceksiniz. Zaten buradan soru kaçırmazsınız, tamam mı? Detaylarıyla hakim olun ama buradan bile zorlayabilirler. Belli olmaz. Artı halk edebiyatı kısmı buranın direkt devamı olduğu için burayı bir yere kadar iyi öğrenmemiz de bizim için önemli. Şimdi gelelim ikinci gün çalışacağımız konuya. Şiir bilgisi. Kadir hocamız direkt diğer dönemlere geçmeden bu kısmı vermek istemiş. Bence iyi de demiş. Çünkü şiirleri anlamak için bir yere kadar burayı iyi bilmemiz lazım. Tamam mı? Bu çok öyle göze göründüğü gibi zor bir konu değil. Tamam mı? Bir soru falan geliyor. Genelde çok zorlamıyorlar o soruyu da. Siz eğer önemli kısımları iyi bilirsiniz. Yani kafiye, uyak işte ya da redif ya da işte önemli sanatlar, benzetme, istiare falan filan. Bir de diğer 10 tane sanatı işte 10-15 tane sanat var. Onları da bir yere kadar bilirseniz, sorusunu da çözerseniz buradan ben soru kaçıracağınızı pek sanmıyorum. Şimdi ilk iki gün bitti. Isınmamızı tamamladık. Asıl önemli kısma, hatta asıl önemli iki kısma geldik diyebilirim. Halk edebiyatıyla divan edebiyatı. Tabii ki de divan bir tık daha halktan önemli ancak ikisi de önemli ve sandığımız gibi zor konular kesinlikle değil. Tam aksine gayet yapılabilirler. Halk edebiyatından başlayalım. Halk edebiyatı İslamiyet öncesi Türk edebiyatının direkt devamı, tamam mı? Bunu zaten anonim halk edebiyatı kısmında özellikle göreceğiz. Anonim halk edebiyatı, halk edebiyatının ilk bölümü. İlk gün bunu öğreneceğiz. İşte manidir, koşmadır, işte carttır, cürt çok şey var. Onları öğrenip geçeceğiz. Sonraki kısmı aşık tarzı halk edebiyatı. Aşık tarzı halk edebiyatında işte belli başlı önemli aşıklarımız var. Belli başlı önemsiz aşıklarımız da var. Bu arkadaşları öğreniyoruz. Ne yapmışlar, ne yapmamışlar. Bunlardan haberdar oluyoruz. Zaten önemli birkaç şair var. Bunların en önemlisi aklıma gelen Karacaoğlan falandı işte. Tamam mı? Bunları iyi öğrenip geçeceğiz. Son günde tekke tasavvuf halk edebiyatımız var. İşte Yunus Emre falan filanlar. Burayı da öğrenip hızlı geçeceğiz. Halk edebiyatında o kadar fazla bilgi aslında yok. Ve önemli de çünkü bir iki soru soruyor ÖSYM buradan. Şimdi divana gelelim. Divandan 3-4 soru bile sorulabiliyor. Halbuki divan yine neredeyse halk edebiyatı kadar. Yani Cumhuriyet'in hatta 3'te 1, 4'te 1 kadar falandır yani. O yüzden Gözünüzde büyütmüyorsunuz, tamam mı? Divan edebiyatında ilk olarak öğrenmemiz gereken nazım türleri var. İşte mesnevidir, rübaidir, carttır, curttur. Yani ben tam hatırlamıyorum şu an teknik detaylarını, karıştırıyor olabilirim. Siz Kadir Gümüş hocamızdan iyice öğreneceksiniz. Bunları iyi öğrenip sonra bir de önemli yazarları öğrendikten sonra hiçbir probleminiz kalmayacak. Zaten çok fazla önemli adam yok işte. Fuzuli'dir, Baki'dir, Nabi'dir, Nedim'dir falandır filandır. Bunları öğrenip geçeceksiniz. Belli başlı eserleri var zaten bunların. O dönemde çok fazla yazamıyorlar doğal olarak. Onları da öğreneceksiniz. Sonra yapıp geçeceksiniz, tamam mı? Divan edebiyatı çok kıymetli bizim için. Çünkü çok fazla soru geliyor artık oradan. ÖSYM oradan soru sormayı seviyor. Bir sebepten ötürü. Bilmiyorum niye.
Ki bu işimize yarıyor aslında.
Ama ya evet yani aslında çünkü kolay, gayet kolay. Cumhuriyet'ten falan çok daha kısa. Ya sadece biraz birbirlerini karıştırıyor olabilirsiniz adamları ama ya o kadar karışacak adam da yok. O kadar fazla adam yok zaten direkt. O kadar fazla eser yok. Belli başlı şeyleri bilip geçeceksiniz. Klasik Türk edebiyatı zaten. Yani Cumhuriyet'te falan işler çok daha fazla karışacak. Burada zaten herkes bir şekilde şiir yazıyor. Bir şiir türü yazıyor yani. Anlatabildim mi? Düz yazan yok adam akıllı. Var da yok yani. Var. Az var ama çok yok yani. Divanı gerekli önemi verip 3 günde yine halledeceğiz. Ki tekrar tekrar soru çözünce de oturacak. Divandan da soru kaçırmayacaksınız. Bu kısımları halledince arkadaşlar ve 9. günde buraları tekrardan tekrar edip üstüne sorusunu çözünce siz zaten edebiyattaki paragraf harici kısmın, yani 18 soruluk bir kısım kalıyor ya paragraf harici. Oranın 6'sını falan gayet rahat yapar hale geleceksiniz. Merak etmeyin, bana güvenin. Hatta daha bile fazlasını. Hatta daha bile fazlasını.
Ki bu daha ilk kısım yani.
Evet ya bu daha ilk kısım zaten. Öbür iki kısmın videosunu da hemen şimdi çekeceğiz, tamam mı? Onları da kısımlar bittikten sonra izleyin. Artı böyle böldük, parçaladık da bu da videonun ikinci partında. Evet, ne demiştik? İslamiyet öncesi ve geçiş dönemi. Bir gün, tamam mı? Bir gün veriyoruz. 1 ve 5. videolar. Bunlar video arkadaşlar. Yazmamışız. Video bunlar. Tamam mı? 1, 5, 6, 9, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 28.
Video numaraları playlist'teki.
Kadir Gümüş'ümüzün AYT Edebiyat playlistindeki video numaraları. İlk gün açıkladığımız gibi İslamiyet öncesi ve geçiş dönemi. Tamam mı? İzliyoruz, çözüyoruz. İkinci gün şiir bilgisi. Çok basit. Tamam mı? İlk iki gün zaten bizim için ısınma niteliğinde. Isınma. Asıl olay bundan sonraki günler. Şu günler. Tamam mı? Şiir bilgisini öğreniyoruz. Yine buna da bir gün vereceğiz. Tamam mı? Tak tak. Ardından halk edebiyatı kısmına geçeceğiz. Halk edebiyatını gördüğünüz gibi 3, 4, 5. gün olacak şekilde 3 güne böldük. Her gün bir bacağını keseceksiniz. Tamam mı? Halk edebiyatının. İlk önce anonimim, sonra aşık tarzı, sonra tekke ve tasavvufu. Video numaraları da gördüğünüz gibi yine burada. Halk edebiyatının 3 günde üstesinden geldikten sonra ve yine soruların büyük kısmını çözdükten sonra artık divana geçiyoruz. Şimdi divanda böyle halkı böldüğümüz gibi bölüm yapmadık. Çünkü divan biraz daha bütün. Tamam mı? Divan aynı zamanda çok da önemli. Defalarca belirttiğim gibi. O yüzden divanda size çok karışmak da istemedik. Divanda arkadaşlar şu 3 gün içerisinde 18-28 bu aralıktaki videoları izleyip testlerinizi bir şekilde çözüp bitirdiğiniz takdirde nasıl yaptığınızın çok bir önemi yok. Tamam mı? Divanda çok fazla karışacak şey de yok zaten. Çünkü aşağı yukarı hepsi aynı yani. Hani bir kısım nesir yazıyor, büyük kısım nazım yazıyor. Bir de türler mürler var. Ya bu 6. ve 8. günler arasında işte 6, 7, 8. günlerde divanı istediğiniz gibi halledin. Burada bir kalp koymuşuz. Tamam mı? Bu kalp önemi arz ediyor ama sevgimizi o kadar arz etmiyor. Ama 6, 7, 8. günler dediğim gibi divanı istediğiniz gibi çalışıyorsunuz. Şu videoları izliyorsunuz. Sorunuzu çözüyorsunuz. Ardından 9. güne geliyoruz. Tamam mı? 9. gün soru çözümü ve tekrar yapacağımız gün. Bu 9. günde bütün bu hafta boyu çalıştığımız günleri Tamam mı? Kısımları komple bak ayakkabı oldu, bot oldu. <laughs> Bunları komple çalışacaksınız. Sorusunu falan çözeceksiniz. Yani elinizdeki soru bankasından bütün bu kısımların hani yarısından fazlası bitmiş olsun bence bu 9. günün sonunda. Kendinizi o şekilde ayarlayın. Tekrarlarınızı yapın ve bundan sonraki kısma, Tanzimat kısmına sağlam başlayın. Divanın önemini unutmayın. Çalışmaya devam. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.